Evet sevgili dostlar, aylardan Haziran, günlerden çarşamba, bugün ayın üçü değil mi abi? Şimdi arkadaşlar tam kapanma bitti. Günlerden çarşamba, çok sevdiğim Nail abimle buluştuk. Nail abi zorla buraya getirdim. Nail abi gel dedim. Oturalım şurada bir lahmacun yiyelim. Hasbihal yapalım dedim. Halil Karanfiloğlu yok. O olmayınca buraların tadı yok dedim ama oturduk işte. Nail abi biraz anlat bakalım ne yapıyorsun son zamanlarda?
E, kapandık, e, yapacak bir şey yok. E, dergiyi hazırlıyorum. Bunun yanında memleketim Kırıkkale benim için kitap yapıyor, belgesel yapıyor. Çok güzel şeyler var bu ara benim için yapılan. E, çok mutluyum. Sonra ben Köyceğiz'de mutluyum. Hastalığımı çok şükür e, atlattık sayılır. Ben bugün açılınca buraya indim. Seni merak ettim. Ne yapıyor bu çocuk dedim. Özledim de.
Evet.
Sonra bir baktım burası sana yakışır şekilde benim deyimimle burası bir drugstore olmuş. Drugstore ne olduğunu biliyorsun.
Ne store?
Drugstore.
Drugstore.
Ha, şimdi burada ne var? Konfeksiyon var, çamaşır var, yiyecek var, dondurma var, her şey var burada. Ya
Nail abi burada eksik olan bir sensin bir de müşteri. <laughs>
ben hem ben varım hem de müşteriyim.
Evet.
Yani ben buranın hem müşterisiyim hem de senin çok sevdiğin, sevdiğim kardeşimin arkadaşıyım. Hatta dostumsun. Yani arkadaş çok ama dost olmak ayrı bir şey.
Evet.
Ailen bile organik bağ var ama dostunu kendin seçiyorsun. Onun için sen çok e, güvenilirliği olan, işine sadık, insanlara seven, sevgiyi paylaşan bir insansın. Bu nedenle seni ben çok seviyorum. Tam giderken çevirdin beni. Geldim şimdi seninle dost olarak sohbet etmek, konuşmak çok şık ve güzel. Çok teşekkür ederim Yalçın.
Nail abi ya bu şu devirde bir insanı gülü, görüp de gerçekten gülmek artık neredeyse yok gibi bir şey. Ben seni gördüğümü gülüyorum nedense. Nail, şey e, Halil Karanfiloğlu'nun da çok yani gerçekten Köyceğiz için, Muğla'mız için çok kıymetli bir e, kıymetli bir şahsiyet yani.
O, o şimdi daha da iyi oldu.
Evet.
Köyceğiz Belediye Başkan Yardımcılığına atadılar onu.
Evet.
Şimdi daha da güzel oldu. Ben mutlu oldum. Yani e, başkan yardımcısı olmak, onun çalışmalarıyla katkıda bulunması Bir takım şeyler getirecek, güzellikler getireceğine inanıyorum. Çünkü Halil Bey e, özverili çalışan bir arkadaşımız. Yani bilinçli. Senelerdir imar müdürlüğü yapmış. Burada biliyorsunuz sosyal faaliyetler falan.
Faaliyetler.
Bakın o bıraktı, o faaliyetler aksadı. Ben çok beğeniyorum o bakımdan. Hatta dün, bugün öğleyin yine beraberdik yemekte. Çok sevdiğim bir arkadaşım.
Evet.
Sen de öyle. Biz üçümüz zaten bir araya geldik mi ka- kazan kaynıyor.
Evet. Evet.
Dedikodu bol
Şimdi e, Nail abi, özür diliyorum bu arada lafını kesmek durumunda kaldım. Şöyle söyleyeyim Nail abi. Sen de bu Köyceğiz için gerçekten çok kıymetli bir adamsın.
Merhaba abi, nasılsın? Falan diye. Ben sizi onlara yazdım, yazılar, onlara o notu vereceğim ama size gelip izin alacaktım. Benim için.
Tamam tamam, istediğin zaman haberleşiriz.
Haber vereceğim.
E, haber verirsin, beraber oluruz, otururuz bir iki saat.
İşte onlar gelecekler şeyler.
Geldikleri zaman beraber olalım.
Oldu.
Tamam abiciğim.
Sağ ol.
Evet sevgili dostlar. Köyceğiz eski belediye başkanı e, Salih Erbay Başkanım geldi.
Salih Erbay.
Değerli, kıymetli abimiz, başkanımız. Şimdi başkanım, başkan <laughs>
Ben başkan falan değilim oğlum.
ya şey diyeceğim, ee, Nail abi, sen de asırlık bir çınarsın.
Karıştırma.
Köyceğiz'in bence gerçekten çok kıymetli. Bunu kaç kişi görür, ne yapar? Görse ne olur, görmese ne olur? O da ayrı bir şey yani sonuçta.
Yok, bakan gözler görecek. Ne benim için değil yani Köyceğiz'i görecek.
Evet.
Seni, beni, her şeyi.
Evet. Evet.
Canımsın, sağ ol, ömrün var olsun.
Nail abi, sana kısa ve net soru soracağım. Soru şu. Köyceğiz'de sevilen, gerçekten yediden yetmiş herkes tarafından sevilmek senin için nasıl bir duygu? Gerçekten diyorum. Bu gel, yani ben seni görünce gülüyorum ya. Ya niye gülüyorum?
Şimdi senin gülmen ayrı, o sorduğun sual sevilmek.
Pozitifsin.
Mesela bakın şuraya oturdum. Başkan geldi, o çocuk oradan şeyin sahibi, o paşanın sahibi, oradan öbürü buradan, bu, buradaki butikler falan yürüyemiyorum.
Evet, paşa, paşanın sağ.
Benim için bu sanat sokağına girdiğim zaman oradaki e, dükkanı olan arkadaşlarımız, e, ben elimi değdiğim zaman bir şeye o satılıyor. O diyor bana dokun, o diyor bana dokun, işte sabah gel siftah et falan. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Bu ne getiriyor bana? Bir sevgiyi paylaşıyoruz ve sevgi paylaşıldıkça büyür. Onun için sen de şu anda bunu benimle paylaştığın için sana da çok teşekkür ederim. Ben Köyceğiz'i seviyorum. Köyceğizler de beni seviyorlar.
Evet.
Onun için buradayım. yirmi iki sene oldu Yalçın'ım. Kolay bir zaman değil yani.
Abi.
Şu arada şu, ha, evet yok, benim için acısı yok.
Acısıyla tatlısıyla yirmi iki sene.
Tatlı, her şey tatlı. Zaten acı olmazsa tatlı olmaz. Ama Köyceğiz çok özel. Çok özel ama.
Evet.
E, ayrıcalığı olan bir yaşam var burada. Çok ama Bakarken göreceksin. Yani böyle e, doğaya bakıyorsun, şuna bakıyorsun falan değil. Köyceğiz'e bir bütün olarak bakacaksın. O zaman buradan yaşamından zevk alırsın.
Pandemi nasıl geçti senin için? Ee, pa- pandemi nasıl geçti?
Nasıl efendim?
Ha, bu pan bir yıl.
Şimdi benim yaşım gereği bizi biliyorsun on iki şeye kapattılar. Ben saygılıyım, çıkmadım dışarı.
Evet.
Ama e, rahatsızlığım nedeniyle ben küçük bir ameliyat geçirmedim. Kolay değil pankreas, karaciğer, e, kanser ameliyatını geçirmek, atlattım çok şükür ama ne olursa olsun evdeki bütün şeylerim durdu.
Evet. Evet.
Kaslarım durdu. Yürüyüşüm sınırlandı. Şimdi yürümeye çıktım. Geldim, yürüdüm, yoruldum.
Evet.
Ama bundan sonra devam edeceğim.
Aşı oldun mu Nail abi?
Sağ olsun kaymakamımız e, Sayın Erdinç Doğru.
Erdinç Bey de, Sayın Erdinç Bey de gerçekten e, Köyceğiz'imizde çok sevilen birisi.
Evet, ilk aynen katılıyorum sözüne.
Evet, ya ben de çok gerçekten hiç tanımadan sevdim onu. Çünkü e, Kars'ta falan aldığı ödüller ve gerçekten her gittiği her yerde, özür diliyorum ben daha çok konuştum ya.
Evet, yani soruyu kestin, onun için çok konuşmuş değilsin.
Özür, özür. Tamam.
Çok güzel güzel konuşmaların o güzeldi.
Estağfurullah.
<clears throat> Sonra Sayın Kaymakamım e, ilçe sağlık müdürü, hemşireleri falan aldı. Randevu aldılar, eve geldiler. İlk aşıyı bana yaptılar.
Evet.
Bu benim için bir e, güzellikti, bir onur edildim.
Hı.
İkincisi de yapıldı. Yani benim aşı problemim yok. Aşıyla ilgili öbür şeye de çok dikkat ediyorum. E, pandemiye yahut işte neyse virüse falan.
Evet. Pandemi, Covid on dokuz.
Yani, yani mümkün olduğu kadar şimdi maskemi çıkardım çünkü konuşuyoruz diye ses e, parazit yapmasın.
Evet, evet.
Sana da çok teşekkür ediyorum.
Benim de maskem burada yanımda.
Güzel sorular soruyorsun ama e, şimdi benim belgeselim çekiliyor.
Evet. Ha, evet abi çok önemli ya.
Memleketinden geliyor. Evet. Benim için müze yapmışlar. Vakıf açmışlar. Altı yine Nail Yurdakul şeyi var. E, güzel şeyler oluyor bu arada.
A, şeyde, e, Kırıkkale'de.
Evet. Kırıkkale benim memleketim. Keskinliyim ben.
Ben ne zaman keskin duysam, birisi keskin dediği zaman hep aklıma sen geliyorsun, biliyor musun? Keskin deyince aklıma hep yani sen geliyorsun gerçekten. Keskin eşittir e, Nail Yurdakul.
Nail Yurdakul. Evet, benim ailem de öyle büyük bir ailenin bireyiyim.
Evet.
Ee, sonra ailem Kırşehir, Keskin, Kırıkkale, Ankara, İstanbul dağılmışlar her tarafa.
Evet.
Ben burada yalnızım. Bu yalnızlıktan dolayı sıkılıyorum ama arkadaşlarım, dostlarım beni yalnız bırakmıyorlar.
Evet.
Hepsi, özellikle Muğla falan. <laughs> Geçen gün Ortaca'dan bana yemek getirdiler, düşünebiliyor musun?
Evet, evet. Ne yemeğe getirdiler?
Ben e, burada düğünlerde yahni yapıyorlar, nohut şeyli.
Of, evet.
E, etli ve pilav. Ben onu çok seviyorum. Düğüne gittiğim zaman diyorum ki bana sadece onu getirin, başka bir şey getirmeyin. Bana çocuk, o arkadaşım Didim. Karısına demiş ki Nail abi bana düğün var mı ya, bir düğüne gidelim de yahni yiyelim falan diye takıldı demiş. Bir baktım karısı ay demiş olmaz. Hemen ben yapıyorum. İki tane çocuğu var. Biri mimar, biri yüksek şeyde üniversitede okuyor. Çocuklar geldiler bana yemek getirdi. Üst kattaki geliyor. İşte kaymakamım sağ olsun. Kendileri eşi. Çok zarif insanlar. Bir aile gibiyiz biz onlarla. Çocuklarını çok seviyorum. Çok şey yaşıyorum, mutlu yaşıyorum ben burada.
Hı.
Çok teşekkür ediyorum.
Nail abi ya hemen kapatma, daha beşinci beşinci dakikadayız. Ee, Nail abi şimdi bu kadar kibar, naif e, kelimelerini özenle bözenle seçiyorsun. Ben ise daha böyle e, normal konuşuyorum yani hiç bu kadar kibar değilim.
Yok, sen şeyine göre güzel konuşuyorsun.
Sen çok kibarsın. Hı.
Her zaman da güzel konuşuyorsun.
Senin yani böyle Köyceğiz'deki günlerin nasıl geçiyor ve sabah ne yaparsın?
Şimdi Yalçın, Yalçın'ım günlük yaşamımı soruyorsun sen bana herhalde.
Öğlen ne yaparsın? Akşam ne yaparsın? Evet.
Öyle anladım. Şimdi ben bir kere sabahları çok erken kalkarım. Dört buçukta kalkarım.
Evet.
Namazımı kılarım, Kur'an'ımı okurum. Sonra kahvaltı hazırlarım kendime.
Evet.
Ben e, sadece az önce söylediğim gibi mideme değil biraz da gözüm doyacak. Kahvaltıyı misafir geliyormuş gibi. Benim evimde de öyle. Yemek sofram hazırlanacağı zaman eve en ağır misafir gelecekmiş gibi hazırlanır benim sofram. Neden? Evin en ağır misafiri benim, babası benim değil mi?
Evet.
Bana yapılmayacak da kime hazırlanacak? Hanımlar dışarı çıkarken hanım arkadaşlarına falan şık görünmek için giyinirler. Ben bir gün bağırdım, çağırdım, dedim ne oluyor ya, biz adam değil miyiz? Bize giyineceksiniz dedim.
Evet, evet.
Benim için giyineceksin, takıp takıştıracaksın, sürüp sürüştüreceksin neyse. Onun için sabah kahvaltıyı yaptıktan sonra kahvemi içerim. Gazete okumaya bayılırım. Sağ, sol, orta hepsinden birer tane gazete alırım. Onları da okurum. Dışarı çıkış yok. Ha var. Ondan on ikiye kadardı. Çıkıyorum, kordona iniyorum. O kordon tartışılmaz güzel. O, o tartışılmaz.
Sabahlar çok özel, akşamları ve sabahlar çok güzel oluyor.
Ha yani Köyceğiz anlat. Hep söylüyorum, anlatılmaz yaşanır. Köyceğiz'i gözlerin bakarken göreceksin, yaşayacaksın. O zaman güzel. Abi burada dört mevsimi bir arada yaşıyorsun. Yok Türkiye'de bu kadar güzel e, sahil kenti. Ben niye kaldım burada? yirmi iki senedir buradayım. Bak eşim bıraktı gitti. Ben Bursa'da yaşayacağım dedi. Saygı duyuyorum. Ama Ben mezarımı bile hazırlattım.
Köy.
Taşını falan yazdırdım.
Yol üzerinde.
Ha, sen geldin biliyorsun, eşimin şeyine geldin.
Ha, tabii tabii. Evet.
Ee, cenazesine geldin. Onun için ben burayı seviyorum. Seni çok seviyorum. Bak geldin, çevirdin, aldın, geldin. Bana ne verdiğini bilemezsin sen. Sevgini verirken benim sana verdiğim zaman değerlendi. Çok şık bir zaman. Şimdi bir de karnımı doyuracağım. Oo, benden daha keyiflisi yok.
Nail abi, şöyle bir şey sormak istiyorum sana. Köyceğiz'de yani bir asırlık bir çınar olarak gençlere, Köyceğizlere, yeni nesile bir tavsiyen var mı? Onlara ışık olacak, böyle el feneri olacak. Bir tavsiyen var mı?
Abi evvela şimdi bu sene yazık oldu çocuklara. Okuyamıyorlar, uzaktan okuyorlar falan. Ama ben kısaca şöyle özetleyeyim. Evvela saygı, sevgi büyüklerini, kendini, evvela kendini tanıyacak. Sonra ne yapması gerekiyor? İnsan ilişkilerini sıcak tutacak. Aile ilişkilerini, arkadaş ilişkilerini, okul ilişkilerini. Projesi olacak. Ne yapılacağına karar verecek ortaokuldan sonra. O kararı verdiği zaman o projeye emek verecek. Emek vermeden hiçbir şey olmaz. Lay lay lom. Yani ben okuyorum diye babası canı çıkıyor adamların şimdi. Ee, çalışıyorlar çocukları okutabilmek için. Hele bu ara biliyorsun ortalık karman çorman.
Karışık.
O çocukları okutmak için insanlar çok şeyli. Tabii içinde çok olumlu olanlar var. İşi gücü, parası pulu olan var. Ama olmayanlar da çocuklar babalarını çok düşündüklerini görüyorum mesaj verirken.
Evet Nail abi.
Şimdiki gençler bizim gençliğimizden daha olumlu, daha bilgili, daha şans,
Daha şanslı. Bazı yerde şanslı, bazı yerde değil.
şanslı mı değil mi? Ben şans görmüyorum bu ara. O virüsten dolayı pek şanslı görmüyorum.
Evet. Evet.
Ama Allah onların şansını iyi etsin inşallah. Dua ediyoruz. Yapacak da başka bir şey yok ama dikkat etsinler. İleriye dönük olan e, projelerini, düşüncelerini emeksiz olmayacağını düşünsünler. Emek versinler. Saygıyla, sevgiyle büyüklerini ona göre dikkatli.
Saygılı olsunlar, sevgili olsunlar, kendilerini geliştirsinler, yeni teknolojiye ayak uydursunlar, dijital çağa ayak uydursunlar diyebiliriz.
Aynen öyle.
Ee,
Valla onlar şartlı. Bu dijital elektronikler şimdi bizim zamanımızda yoktu. Ben mesela ortaokulu okudum. Ortadan sonra okuyamadım bir nedenle, ailevi nedenlerle falan.
evet.
E ama ben mesela e, şeyde okudum. Tarsus, Talas Amerikan Koleji'nde okudum ortaokulu. Başka okuyamadım. Şimdi orada okuduğumuz, aldığımız dersler falan şimdikilerin üniversite karşılığı. O kadar değerli.
Evet.
Ama çocuklar da yoruluyorlar.
Bir de son bir şey daha sormak istiyorum. Senin manevi yönün çok ağır, maneviyetin çok ağır. Burada e, kütüphane yaptırdın, camilerde falan. Maneviyat için tam duygu ve düşüncelerini alabilir miyiz? Çünkü birilerine elbette ışık olacak. Birileri, birçok insan buna değer verecek yani. Senin manevi düşüncen nedir?
Şimdi <coughs> Yalçın'ım, buradaki caminin yanına ben bir çeşme bitirttim, yaptırdım, bitirttim. Montaj olurken bir takım insanlar mani oldular. Tekrar yıktılar eski hali. Pisti eski, çok pisti biliyorsun. Ama gene temizleterek orayı o hale getirdim. Caminin de öyleydi. Caminin gardırobu yoktu, ayakkabılığı yoktu. Ben sonra e, ansiklopedik bir kütüphane yaptırdım. Yani iki tarafında yüksek okullar var. Camiye ellişer yüzer metre mesafede. Onları oraya alıştırmak. Orada kitaplarla, yani kütüphanedeki otursun, çalışsın. İstediği kitaplar olursa söylüyorlar, alıp koyuyorum yerine falan. Şimdi e, bunun dışında maneviyen kendim için de bunu yaptırdım. Ümre'ye gittim geldim mesela.
Allah kabul etsin.
Dua kitabı var. E, buraya yirmi kilometre ileride bir tarlaya Nail Yurdakul Çiftliği gibi bir prefabrik şey yapıyorum, ev yapıyorum, bahçe yapıyorum. İşte hafta sonlarda eş dost kahvaltıya gelir yahut beni görmeye gelirler falan. Moda <laughs> şeyi, moda kreatörü Nail Yurdakul Çiftliği diye ana yola tabela koyacağım. Hepiniz geleceksiniz. Orada sohbet edeceğiz. Zaten yaşım da müsait herhalde orada.
İnşallah abi.
E,
Bir elli sene daha o devam eder inşallah.
çok teşekkür ederim. İnşallah sağlıkla beni, e, benim eşimin cenazesine geldiğim gibi onun yanındaki yerim hazır.
Evet.
Oraya def, defnedersiniz.
Defnederiz. <laughs> Allah uzun ömürler versin.
<laughs> Def edersiniz.
Ha, defnederiz. Allah uzun.
Şimdi sağlığımı hep soruyorlar. Sağlığım da çok iyi. Ben kanser gibi bir derdi atlattım yani.
Evet, evet.
Hiçbir problemim yok. Şimdi çok iyi. Çok teşekkür ederim. Beni konuşturdun böyle. Hazırlıksız çevirdin yoldan. Gayet iyi. Seni seviyorum. Ee, senin sevgin, insanlarla olan ilişkin fevkalade şık. Bir de burada işlerini gördüm. Dedim ya, drugstore olmuş burası.
Evet, evet.
Büyük keyif aldım. Ne istersen var burada. Çok teşekkür ederim.
Evet. Rica ederim Nail abim benim. Nail abim son bir veda et böyle. Şöyle yap.
Bak yemekler geldi ama.
<laughs> Evet. Şöyle yapalım. Sevgili dostlar, Nail Yurdakul son yirmi iki yılını Köyceğiz'de ada, Köyceğiz'de adadı. Şimdi de ona çok teşekkür ederim. Her şey gönlünüzce olsun. Görüşmek dileğiyle.